Burada bloklara olan avans borçlarımız var. Bunlar tediye'de duruyor, ödemede duruyor. Neden? Şimdi mesela Ali abilerin bizde parası var. Yani hurda paralarını sattılar, kazanlarını sattılar.
Onunkini çatıda.
Bizde parası var. Bütçe yapan bloklar var. O blokların paraları var. Biz o blok paralarını nerede kullandık? İKTAŞ'a ödedik, İSKİ'yi ödedik, BEDAŞ'ı ödedik. Onlar içeride duruyor. Geçmiş dönem icraya düşmüş ödemeler var. Biz geldiğimizde daha önce bahsettim. Yani iki bin on altı yılından, iki bin on sekiz yılından icralar gelmeye başladı bir anda. İşte bir yerden daha önce bir olmuştu.
Sigortalar falan vardı.
Sigorta ödemeleri, bunlar genelde sigorta ödemeleri. Adamın evini su basmış, sigortaya vermiş, sigorta da bizden alıyor onun parasını.
Ya iki bin, iki bin yedi
Adamın üstüne, arabasının üstüne şey düştü. Bizi biliyorsunuz A birde dış cephe düştü. Adam vermiş sigortaya. Aslında yönetimi vermiyor. Sigortadan karşılattırıyor onu. Sigorta da bizden alıyor.
sigortada bizden karşı. Ya orada şöyle, şöyle bir şey var.
Mesela sekiz bin lira para verdik.
iki bin yirmi yılına kadar sigorta yaptırmamışlar.
Örnek veriyorum.
Önceki yönetimler. İlk defa iki bin yirmide başlamışlar sigorta yaptırmaya. O yüzden yani onlar yapılmış olsaydı da onları da bizim sigorta karşılayacaktı.
Bizim sigorta karşılayacaktı aynen.
Mesela biz şu anda sigorta yaptırdığımız için tekrar öyle bir şey yaşarsak e, onu da onların sigortası bizim sigortamızdan alacak. Yani biz herhangi bir şey ödemeyeceğiz bununla
Evet.
Bize bu kadar garezleri neydi?
ilgili.
Bizi bu kadar batıracak. Yani biz ne yaptık bu insanlara?
Ya şöyle, kat maliklerinin bir garezi yok burada. Yani kat,
Ya yönetimin diyorum, neydi bu kadar garezi bize karşı?
vallahi onlara sormak lazım.
<laughs> Yani nedir?
Bilmiyoruz ama kötü bir yönetim biliyorsunuz.
Bizi bu kadar öldürecek. Yani öldürmemiş de süründürüyor.
Maalesef.
Şu şey önemli.
Mustafa abi bu yatırım bütçesinin içinde sağda bizim
Post
Ta
oradaki kapı var mı abi? Gündem oluyor sürekli B on birin oradaki kapı.
yok, o yok.
Yok yok.
Onun yeri ayrıydı zaten.
Öyle mi?
Tabii.
Buraya alınmıyor değil mi?
O ayrı bir yerden karşılandı zaten.
Evet.
Şimdi bu döneme kadar da P O S ve E F T komisyon ödemeleri var. kırk yedi bin lira. Bu para haybiye gitti arkadaşlar. Gidiyor yani, gitmek durumunda. Neden gitmek durumunda? Biz bir bankanın P O S cihazını kullanıyoruz. Banka diyor ki ben bu P O S cihazını sana veririm. İçindeki biriken parayı kırk gün sonra kullanabilirsin diyor bana. kırk gün boyunca oradan kar etmesi için kırk gün geçmesi gerekiyor. kırk gün o parayı işletecek. Biz de diyoruz ki biz kırk gün bekleyemeyiz bunu. Bizim her gün bu posu bozdurmamız lazım. Çünkü ödemelerimiz var. O da diyor ki o zaman sen bunu her gün bozduracaksan ben senden komisyon alırım diyor. Çünkü ben o kırk günlük işletemediğim parayı, oradan edemeyeceğim karı ben buradan alırım diyor. Dolayısıyla biz iki hesabımız var. Hem Halk Bankası'nda hem de T E P Bankası'nda hesabımız var. Bunlar arasındaki hesap geçişlerinde ya da T E P Bankası'ndan bir yere ödeme çıktığımız zaman banka bizden E F T masrafları alıyor. Bu masraflar şimdiye kadar kırk yedi bin yedi yüz lira.
Ya o E F T'ler çok yüksek rakamlar değil. Burada asıl şey post bozumu yani.
Değil. Burada post. Post bozumu. E F T'ler çok fazla
Yani
Başka bir
değil.
o
alternatifi yok mu bunun?
Bunun alternatifi yok.
yok.
Direkt
Yok abi.
Yok abi.
hesaba para aktarımı falan oluyor. Bu bunun çözümü değil mi?
Ya şimdi şöyle bakın abi, ben çok çok kısaca anlatayım.
En son attığınız mesajda öyle bir şeyler vardı.
Bizim hesabımıza direkt E F T havale yapanlar da zaten hiçbir şekilde tek kuruş bile fazla ödemiyorlar ve bize de hiçbir
Evet.
Onlarda sıkıntı olmaz.
maliyeti yok onun.
Hı.
Biz ama çekiyoruz o parayı.
Nasıl?
Çekmede bir şey olmaz. O nakit hesaba yapıyorlar.
Çekmede sıkıntı yok. Senin hesabına düşüyor çünkü o para.
Onda bir sıkıntı yok.
Ama bakın, bakın
Burada post ücreti alınıyor.
Bu saatte
kredi
Banka E F T'den
postlarda
kartıyla yapılan ödeme
komisyon almaz.
İşte bunu o zaman caydırmamız lazım milleti.
e, literatürde de böyledir. Kredi kartı kredi kartıyla yapılan ödeme aslında bir ödeme değildir arkadaşlar. Ödeme taahhütüdür. Yani ben sana bu kredi kartımı çektiriyorum. Sen kredi bankanla nasıl anlaşma yaptıysan sen o paranı o zaman alırsın.
kırk gün sonra.